Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda size mt07 sahip olduğunuzda aşağı yukarı nasıl masraflar çıkacak ve en külfetli olan masraf kalemlerini size söyleyeceğim. Bu motora sahip olduğunuzda arkadaşlar lastik çok önemli. Makine torklu. Torklu olduğu için de lastik kötü olduğunda sağa sola fazlaca zikzak çizersiniz. Lastik kötü olduğu takdirde. Diğer türlü de teker sarar. Ama kontrollü hareket ettiğinizde minimale indirmiş olursunuz. Yani lastik önemli bir konu. İkinci konu olarak da bakım konusuna gireceğim. Yani bu motosiklet bakımlı olması gerekiyor. Bakımlı olmazsa eğer aldığınız motor, ya şurasında küçük bir şey var, burasında ufak bir şeyler var denildiği takdirde bu size büyüyerek geri dönecektir. Çünkü servis maliyetleri ciddi anlamda artmış. Ben en son servise götürdüğümde yaklaşık 4-5 lira civarında merhaba hoş geldiniz dediler. Öyle söyleyeyim. O yüzden hani bunun daha da üstüne çıkmamak için olabildiğince temiz, bakımlı olması gerekiyor motosikleti. Yoksa büyük külfetlere sebep verecektir. Ayrıca bir sonraki masraf kalemi olarak da motosikletin bir sonraki masraf kalemi olarak da motosikletin, yani aslında bu masraf kalemi de denilmez ama yani motorlu taşıtlar vergisi. Motorlu taşıtlar vergisi az çok siz de biliyorsunuzdur bu motoru alacak kişiler. Yani 0, 1 ile 3 yaş arası aldığınızda muazzam bir motor taşıtlar vergisi çıkar. Ki bunlar yakıtı falan söylemiyorum. Yakıt zaten bu motora binen adam çok fazla yakıtı az yaktı, çok yaktı demez. Çünkü kendi durumuna göre yakıtını az çok hesaplayacaktır. Onun haricinde şöyle düşünüyorum, yani benim kafamdaki en büyük masraf kalemleri bunlar. Belki son söylediğim masraf olarak görmeyebilir de insanlar. Ama sonuç olarak hani bu külfet tutuyor mu tutuyor. Yıllık bazda bakınca yaklaşık 5 lira ona ödemiş olsanız En son 5 lirada servise ödemiş olsanız, 2 yılda bir de lastik ister. Hadi çok çok iyi geldi lastik, 3 yılda bir lastik istesin. Bunlar arkadaşlar külfet. Hani önde gelen bu motora biniyor ama bu motora binmenin de belli bir maliyeti var. Öyle de diyebilirim. Tabi buna karşılık motor sizi mutlu eder mi? Yani gayet de mutlu ediyor. Beni şahsen ediyor. Alacak arkadaşı da eder ama bunu söylediklerimi de göz önünde bulundurmak lazım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediyseniz ve videodan memnun kaldıysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.